Genel izleyici için uygundur.
Biz plastik cerrahların iki tane temel düşmanı var. Biri yer çekimi, diğeri zaman. Zaman içinde yüzümüzde bir takım değişimler meydana geliyor. Göz kapaklarındaki sarkıklar, alt göz kapağındaki çukurlaşmalar, çene hattımızın daha silikleşmesi, temporal bölge dediğimiz şakak bölgesindeki çukurlaşmalar. Bunların erken dönemde daha cerrahi olmayan yöntemlerle, yani dolgu gibi, bir takım toksinler gibi maddelerden fayda görebiliyoruz. Örneğin temporal bölgedeki, şakak bölgedeki çöküntülere yapılan bir dolgu uygulaması yüzümüzü daha dengeli gösterebiliyor. Veya alındaki derinleşmiş çizgilere botulinum toksini ile beraber dolgu uygulamaları daha iyi sonuçlar veriyor. Bir başka dolgu uygulama alanımız ise burundaki şekil bozuklukları. Tabii ki hepsini dolguyla çözeriz gibi bir iddiamız yok. Ancak e, ufak bir kemeri olan ve e, daha çok şu planında ciddi bir çöküklük olan hastaların bu bölgeye konacak bir dolguyla burun ameliyatı yapılmadan burnunu daha dengeli göstermemiz mümkün. Cerrahi işlem yapılmış, burun ameliyatı yapılmış ancak bir takım asimetrilerin olduğu burunlar. Bunlarda da yine dolgulardan kişiden kişiye değişmekle beraber faydalanabiliyoruz. Bir diğer dolgu uygulama alanımız göz altımızda yaşlanmayla beraber oluşan çöküntüler, gözyaşı oluk deformitesi diyoruz genelde. O bölgelere yapılan uygulamalarda kişiyi daha dingin, fresh gösterebiliyor. Bir başka alan yanakların çok düz olması veya yine yılların verdiği ifadeyle yanakların aşağı inmesiyle burada oluşan hacim kayıpları. Çene hattımızın gene yılların geçmesiyle silikleşmesi, çene hattına yapılan dolgular, çene ucuna yapılan dolgular ve tabii ki dudak dolguları söylemeye gerek yok. Şu bölgedeki bizi üzgün gösteren alanlara yapılan dolgulardan da hastalarımız çok memnun kalabiliyorlar. Bir de üst göz kapağını çok çukur gösteren durumlarda bu bölgeye yapılan dolgularda kişilerin bakışlarını çok daha iyileştirebiliyor. Yüzümüzdeki daha hafif olan problemleri bu anlattığımız yöntemlerle çözmemiz, tedavi etmemiz mümkün. Ben herkese güzel, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.